Hepinize bugün sizlerle birlikte Nani, arkadaşlar kapıyı kapatayım ki ses gelmesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nani'nin yıldız gücünü çıkardık. Bunu deneyeceğiz maçta. Nasılmış yıldız gücü? Pip ne kadar yola katlettiğine bağlı olarak 2500 puana kadar ekstra hasar verir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika. Evet, bu yıldız gücünü deneyeceğiz. Galiba ultisiyle nasıl yani uzaktan ne kadar uzakta olursa o kadar çok hasar verecek galiba arkadaşlar. Onun sesini kısıyoruz. Neden ben de biliyorum. Ya zaten biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem. Neyse şu an ultiyi dolduracağız Nani ile, öylece deneyeceğiz bu yıldız gücünü. Arkadan sesler gelebilir. Neyse. Abiciğim bu arada biz ulti dolduramadık arkadaşlar. Hah, doldurduk. Şimdi ben nasıl anlayamadım. Deneyeceğiz yani. Birisi görürsek zaten demek oluyor ki uzaktayız. Şöyle abi arkadaşlar patlatamadık son anda ya. Değecekti oraya. Ben sizden ulti kasacağım bu arada. Abi izin verin de ulti kasayım sizden. Arkadaşım izin ver.
Kim o?
Anne YouTube'da git. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi ulti dolduruyoruz. Aman ulti dolduramadık. Aha. Şimdi bittik. Heh. Doldurduk da yok. Yok. Biz bunu arkadaşlar şimdi bayağı uzağa gideceğiz. Ve ulti Rico'nun kafasına patlatacağız. Hatta içecek içeyim de bari. Daha efsane oluyor. Bakıyoruz şu Piper. Gel. 7452. Aynen yıldız gücü böyleymiş arkadaşlar. Çok efsane. Neyse arkadaşlar bu videoda sadece Nani'nin yıldız gücünü göstereceğim. Bir de bu arada yan hesabım 7511'li. Yani gerçek hesabım gördüğünüz gibi 19.340 kupaymış. Ve yan hesabımda Nani'nin yıldız gücünü çıkardım. Oha. Yani neyse arkadaşlar daha çok böyle yıldız gücü çıkarttığım videoları görmek istiyorsanız abone ve like atın. Sizi seviyorum. Bay bay.